At çizgiyi, at çizgiyi. Hadi Eren, hadi. Sakin, sakin.
Ya alsana eline be.
Hadi Yeko be oğlum be. Kurtar gemiyi be oğlum be. Hadi be oğlum be. İyi top. Hadi.
Ya girin içeri bak.
Yok hiçbir şey. Hocam. Lan hoca! Hadi Yeko, Allah bizi kurtar oğlum be. Hadi be oğlum be. Tansiyonlar fırladı be oğlum be.
Oğlum Yekta gitsene. Ulan ne korkak adammışsın be.
Yaz. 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 Ya topu biraz ileri çeksin oğlum ya. Sür biraz topu. Kurnaz oğlum be oğlum ya. Hadi Yeko be oğlum be. Gemiyi kurtar oğlum hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bitti son.
İnşallah olur be İlker abi. Vallahi bakmayacağım. Kamera kayıtta bakmayacağım abi.
Vur vur kaleye vur.
Kaleye vur lan! Hadi be, hadi be. İyi top. Ananı sikeyim be. Girmez mi be?
Aferin oğlum.
İyi korner. Yekta.
Muhammed git oğlum. Muhammed. Yavuz gel buraya. Göktuğ. Göktuğ Yavuz. Muhammed. Yekta. İlk direk bak. İlk direk sen.
Muhammed hadi lan.
Ön direk, ön direk.
Git ön direğe. Ön direğe git. Yekta ön direk.
Vur. Hocam dur. Sakin, sakin.
Dön dön dön. Bir de vur.
Hocam var ya bizi bitirdin bugün be hocam be.
Ya hocam siktirmek için.